Ay, ay çok şükür, çok şükür. Sonunda bir isteğimizi aldık vallahi. Yani evet Muzaffer daha iyisi de olabilirdi ama yani buna da şükür.
Ama çok güzeller değil mi?
Ya, ya.
Çok güzel. Gerçi kızım ne taksa yakışır ama ya bu gerçekten çok güzelmiş.
Güzel, güzel.
Bak gördün mü Necla? Erkek tarafı ne istediysen gidip aldılar işte.
Ay ilahi Muzaffer sen öyle san. Ay komşular bir taraftan, Rukiye Hanım bir taraftan itiraz ettiler ama boşuna.
Ay anneciğim ya. Ya bu senin sinirini bozan olayları tekrar tekrar hatırlamaya ne gerek var? Hem ya baksanıza yakıştı mı?
Ay benim güzel kızım, güzel kızım. Ne taksan yakışır, ne taksan yakışır sana yavrum. Kızım, bak benim de sana bir sürprizim var. Dur.
Nasıl baba?
Çok güzel kızım, çok güzel. Maşallah.
Ah, Güldenciğim, işte benim gelinliğim. Sana hazırlattım.
Senin gelinliğin.
Evet canım.
Ha. Ben yok anne ya şimdi giymeyeyim ben onu şimdi. Ay şey hatırladım ya. Hay Allah odada benim hazırlamam gereken bir şey vardı. Sen onu şey yap ben deneyeceğim onu.
Ha, kalk kızım hazırlan sen.
Deneyeceğim. Ben şimdi gideyim.
İstemedi gördüm.
Ah, yok canım, olur mu? İstedi. İstemedi olur mu canım?
Ay bak denemek bile istemedi.
Canım olur mu? İşi çıkmıştır şimdi. Aa, böyle yapıyorsun. Kızımız şimdi telaşlı. Biraz kafası karışık. İdare edelim. Ya ne dese, ne yapsa, ne söylese anlayışla karşılayalım Necla. Anladın mı Necla'cığım? Anlayışla karşılayalım. Ha?
Olur.
Ha. Aa, takılma böyle lütfen. Ay Allah.
Gülden, kızım şey deneseydin diyorum gelinliği.
Heh. Ne? Gelinliği. Deneyeceğim, deneyeceğim anneciğim de bir işim var dışarıda. Gelince deneyeyim. Tamam mı? Hadi görüşürüz.